Merhaba, iyi günler. Bugünkü yayınımın başlığında kendimce bir tuzak var. E, izleyiciyle böyle bir e, oyun oynamak istedim diyelim. Çünkü e, bizde son dönemde tüm dünyada, Türkiye'de de sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla birlikte e, hızlı okumalar, hızlı kararlar çok revaçtadır bugünkü yayının başta olan kılını kıpırdatmadan muhalefet başlığını birçok kişinin muhalefeti eleştiri yayını olarak algılayacağı kanısındayım. Öyle olacaktır. Başlığa bakıldığı zaman e, burada bir eleştiri olduğu e, düşüncesi hakim. E, muhalefeti gerçekten yeterince aktif olmamakla suçlayanların hoşuna gidecek. Ama muhalefetin performansından da Memnun olanları rahatsız edecek bir başlık. Ama benim bu başlıktaki muradım eleştirmek vesaire değil. Bu bir aslında yöntem ve pekala olabilecek bir yöntem. Türkiye'de çok işe yaramış bir yöntem. Bugün için bu geçerli mi bunu biraz tartışmak istiyorum. Ama benim gazeteci olarak izlediğim. Türkiye'de siyasi partiler, iktidarlar ve seçimlerde bu hususun muhalefet partilerinin kimi durumda hiç bir şey yapmadan da kazanabildiklerine tanık oldum. Birçok kişi oldu. Burada genellikle şöyle bir formül işliyor. İktidara gelen parti ya da partiler, koalisyonlar yapısal sorunları çözemiyorlar, çözme kabiliyetini tamamen yitiriyorlar. Çözmeye çalıştıkça sorunları daha da büyütüyorlar. Sorunlar büyüdükçe bunun verdiği panikle daha alelacele hareketler ediyorlar ve durdukları yerde eriyorlar ve bu erime tabii ki başta ekonomi olmak üzere hayatın birçok alanına yansıyor ve bu partiden de bütün bu erimeye paralel olarak insanlar kadrolar partiden ayrılıyor, seçmen partiye oy vermekten vazgeçiyor ve sonuçta bu durumdan muhalefet partileri çok ciddi bir şekilde istifade ediyorlar. Bunun en çarpıcı örneğini 2002 seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tek başına iktidara geldiği seçimde görmüştük. Üçlü koalisyon hükümeti büyük bir ekonomik krizde çökünce o arada bir yıl önce, yaklaşık bir yıl önce kurulmuş olan Adalet ve Kalkınma Partisi, normal şartlarda kendisini muhalefete hazırlayan, belli bir süre sonra iktidara oynamayı hedefleyen bir partiydi. Fazilet Partisi'nin kapatılmasının ardından kurulmuştu. Ama orada birden üç partili koalisyon hükümetinin ve merkez partilerinin, soldaki ve sağdaki partilerin çöküşüyle beraber birdenbire kucağında bir iktidar buldu. Orada bir genç parti olayı vardı. Hatırlayanlar olacaktır Cem Uzan'ın. Cem Uzan'ın genç partisi de çok ciddi bir oy aldı ama barajı aşamamıştı. Cem Uzan'ın da aslında hiçbir şey yapmadığını söylemek lazım. Cem Uzan sürekli miting yaptı. Sürekli beyaz gömleklerini terletti, gömleklerini değiştirdi ve tamamen topluma yukarıdan bakan bir edayla sadece kendini gösterdi. Öyle bir çöküş yaşanmıştı ki o tarihte Türkiye'nin merkezinde, siyasetin merkezinde seçmen muhalefette kimi gördüyse ona yöneldi ve bu arada geleneksel partilerden bir tek Cumhuriyet Halk Partisi DSP'nin iyice çökmesiyle beraber ikinci parti olmuştu. Ama bunun öncesindeki seçimlerde de ANAP'ın yok olduğu seçimde de benzer bir olay oldu. Refah Partisi'nin yükselişinde de tabii ki Refah Partisi'nin kendi çalışmaları, kadroları çok önemliydi ama esas olarak burada seçimleri Refah Partisi'nin yükselişinde temel faktörlerden birisi sistemin çökmesiydi ve sistemle beraber sistemin önde gelen unsurları olan merkezdeki partilerin çöküşü, gerileişi ve bu partilere destek veren medyanın ve bir takım yüksek yargının, ordunun vesaire itibarını kaybetmesiydi. Burada kılını kıpırdatmadan lafı biraz abartılı olabilir ama Türkiye siyasetinin son yıllarına damgasını vuran ya da benim tanık olduğum diyelim ki bir 30-35 yıla gazeteci olarak tanık olduğum döneme damgasını vuran husus bir takım partiler değişme, değişim iddiasıyla geliyorlar. Mesela ANAP böyleydi. Daha sonra Doğru Yol Partisi kısmen böyleydi. Ardından Adalet ve Kalkınma Partisi böyle oldu. Bu partiler bir değişim iddiasıyla geliyorlar. Ama o iddialarının gerçekleşip, o iddialarının toplum karşılığında toplumdan cevap bulabilmesi için öncelikle var olan statü konu temsilcilerinin çökmesi gerekiyor, itibarsızlaşması gerekiyor ki Anap'ın ilk kazandığı seçimde 83 seçimlerinde olay buydu. Orada askerin desteklediği Milliyetçi Demokrasi Partisi büyük bir hüsran ile karşılaştı. Merkez solun devamı gibi olan Halkçı Parti belli bir oyla ikinci parti oldu ama yepyeni bir ANAP, merkez sağı değişik eğilimlerini bir araya getirme iddiasındaki ANAP e, gelmişti merkeze. E, tek başına iktidara geldi, uzun bir süre orada kaldı ve sonra ANAP'ın kaybetmesinin en önemli nedeni aslında kendi kendini tüketmesiydi. Birçok olayda, iktidarlarda hep aynı olaya tanık olduk. Muhalefetin yüklenmesinden ziyade iktidarın kendini tüketmesi ve bu süreçlerde muhalefet partilerinin öncelikle bulundukları yerleri muhafaza etmeleri, yani ayakta kalabilmeleri bile önlerinin açılmasına yeterli oldu. Orada eğer bazen kimi durumda yaşanan çok büyük siyasi ekonomik krizler nedeniyle yüksek perdeden muhalefet yapma iddiasıyla ortaya çıkanların çok da fazla etkili oldukları söylenemez. Esas olarak şöyle bir e, benim gözlemlerime göre şöyle bir atmosfer ortaya çıkıyor. Bir taraf çökerken öteki tarafta ne dediklerinden ziyade güvenilir olup olmadıkları bir umut taşıyıp taşımadıklarına bakılan siyasi aktörler ya da partiler vardı. AKP'nin tek başına iktidar olmasının esas nedeni esas nedeni bir şeyin çökmesi, merkezin çökmesi ama ikinci nedeni de daha yepyeni bir parti olmasına rağmen Milli Görüş hareketinin esas olarak genç kadrolarını barında taşıması ve bu gençlerin Zaten adları da Milli Görüş Hareketi içerisinde yenilikçiydi. Yenilik iddiaları, bunların bir şeyleri değiştirebilecekleri, yenileyebilecekleri beklentisi. Bir de tabii ki o çok bence önemli bir husus. Dindarlıkları nedeniyle ahlaklı oldukları, olmak zorunda oldukları ya da diyelim varsayımı etkili oldu. E, yerel yönetim deneyimlerinin de özellikle Tayyip Erdoğan başta olmak üzere belli ölçülerde etkili olduğunu söyleyebiliriz. Ama o seçimlerde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ne dediğinin çok fazla bir önemi yoktu. Ama şu vardı, Adalet ve Kalkınma Partisi kadrolarının o çöken Türkiye'nin yerine yeni bir Türkiye'yi yaratabilme ihtimalleri vardı. Şimdi bugün... AKP aynı kaderi kendisi yaşıyor. AKP çok ciddi bir şekilde bir krizde çözmeye çalıştıkça bocalıyor. Milliyetçi Hareket Partisi ile yapılan e, koalisyonun ya da ittifakın kazandırdıkları artık e, daha fazla e, bu iktidarın ömrünü uzatmaya bence yetmiyor. İki parti birden yanlarına Büyük Birlik Partisi'ni de katalım. Üç parti birden o gerekli olan yüzde elli artı bir oyu alabileceği benzemiyor. Bu nedenle seçim sistemini değiştirmeyi düşünüyorlar. Bir yıl senaryo önlerine geliyor ama bunların hangisini yapacaklarına karar veremiyorlar. Çünkü bir şekilde artık dikiş tutmadığı için bütün senaryoların her birisi, seçeneklerin her birisi avantajları kadar dezavantajları da karşılarına çıkıyor. Yaşı elverişli olanlar Turgut Özal'ın neredeyse her seçimde ülkeyi başka bir seçim sistemiyle seçime soktuğunu hatırlayacaklardır. Ama bu ANAP iktidarının sonunu engelleyemedi şu anda hala galiba resmi olarak bir anavatan Partisi var emin değilim galiba var ama anap yok. Ee, şimdi bu tür yöntemlerle seçim sistemlerini değiştirerek e, ya da baskıyı arttırarak uzayabilecek bir ömürü olmayan bir iktidar söz konusu. Bu anlamda baktığımız zaman muhalefet partilerinin tek tek ya da birlikte hareket ettikleri ölçüde, Öncelikle yerlerinde sağlam durup bir anlamda eee dimyatta pirince giderken evdeki bulgurdan olmamaları daha akılcı olabilir. Kılını kıpırdatmama tekrar söylüyorum aşırı olabilir ama bugün muhalefet partileri, muhalefet hareketleri çok da fazla e, nasıl söyleyeyim e, iddialı, sert çıkışlar yapmadan da pekala bir sonraki seçimde bir başarıyı alabilirler ama burada önemli olan e, tam çağımızın da en önemli hususlarından birisi nasıl bir imaja sahip oldukları, ne dediklerinden ziyade nasıl dedikleri, nasıl gözüktükleri, e, nasıl bir imaj verdikleri, bir umut yaratıp yaratamadıkları önemli. Bu anlamda baktığımız zaman muhalefet partilerinin kendi işlerinde bir barışı, bir uyumu sağlayabilmeleri bence her şeyin önünde geliyor. Bu parti içi uyum bir de şu anda söz konusu olan ittifaklar var. İttifaklar içerisinde uyum da önemli. Bu bağlamda baktığımız zaman İyi Parti'nin HDP ile olan polemiklerinin İYİ Parti tabanında da çok ciddi rahatsızlık yarattığına tanık olduk. Değişik şekillerde bu dışa da yansıdı. Ama gazeteciler olarak bunu bir takım kaynaklarımızdan, güvenilir kaynaklarımızdan da öğrendik. HDP içerisinde de benzer bir duygunun olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada HDP İYİ Parti örneğinde gördüğümüz gibi muhalefetin içerisindeki aktörlerin birbirleriyle birlikte hareket, birlikte fotoğraf vermek belki şart olmayabilir ama kavga fotoğrafı vermelerinin sorun olabileceği kanısındayım. Zaten iktidarın da ana e, stratejisi dikkat edilirse kamuoyuna seçmene vaatler sunan, projeler sunan, perspektifler sunan bir iktidarı e, Türkiye ne zamandır görmüyor. Bunun yerine sürekli olarak insanları korkutan, beka her şeyden önce, sürekli bir tehdit algısı yaratan, bu tehdidi muhalefetle eşitleyen e, ve muhalefeti aynı zamanda birbirine düşürmeye çalışan bir iktidar var. Dolayısıyla burada şu haliyle bakıldığı zaman AKP'nin ve Erdoğan iktidarının kendi kendini tükettiği ve Normal şartlarda bırakıldığı zaman bu tükenişin kaçılmaz olduğunu ve iktidarın sonlanmasının kaçılmaz olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde Erdoğan'ın son dönemde izlediği stratejilere baktığımız zaman, siyaset yapma biçimine baktığımız zaman, Erdoğan'ın bu krizden kendi kendine çıkabilecek yeni enstrümanlarla, yeni projelerle, yeni müttefiklerle çıkabilecek e, kabiliyetleri ve kapasiteyi e, kabiliyet ve kapasiteden mağrum olduğu kanısındayım. Dolayısıyla bir tarafın gidişinin mukadder olduğunu, kaçınılmaz olduğunu ve diğer tarafın burada, bu süreçte, tabii ki bunu hızlandırabilecek, bu e, iktidarın kaybını hızlandırabilecek politikalar üretebilmesi, müdahaleler yapabilmesi ee, bir takım cazibe alanları yaratabilmesi tabii ki bunu hızlandıracaktır. Ama riskli olabilecek şeylerden, adımlardan kaçılması, bazı durumlarda çok da fazla hareket etmemesi, çok da fazla e, ortalığı kızıştırmaması belki daha akıl kârı olabilir. Çünkü iktidarın elinde en önemli hususlardan birisi, ee, bu istikrar seçmenin istikrar arayışı istikrarsızlıktan korkması ve istikrarsızlığın e, iktidarın en büyük yaptığı özellikle 2015 Kasım seçimlerinde hatırlanacaktır AKP'nin Aslında sonunun başlangıcı 2015 Haziran seçimleriydi Ondan sonra Kasım seçimlerinde kadarki süreçte yarattıklarını biliyoruz ve orada kendisine yeni bir şans e, buldu ve o zamandan bu zamana ama tekrar bu tükenişini erteleyemeyen bir iktidarla karşı karşıyayız. Bütün bunları söylememin nedeni e, şu, şu anda Türkiye'de bir süredir muhalefetin e, dozu sürekli arttırmasını savunan bir kavgayı önceleyen her şeye çok sert bir şekilde tavır alınmasını öneren insanlar var. Keskin muhaliflik yapmaya çalışan insanlar var. Bunun çok akıl kârı bir şey olduğunu sanmıyorum. Buradaki söylediğim şu değil. İktidarın yaptığı iyi şeyler var, onlar da görülmüyor, onları da görmek lazım gibi bir şey söylemiyorum. Ama birçok yayında özellikle hatırlanacaktır, Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde ve son yerel seçimler öncesinde ısrarla altını çizdiğim bir husus var. Sükunet, sakin olmak. Sakin olan kazanıyor. Ki böyle oldu. 31 Mart'ta ve 23 Haziran'da bunu gördük. Sakin olmak gerektiği zaman, gerektiği zaman e, suistimale açık, suistimale elverişli bir takım tepkileri gerektiğinde ertelemek ya da e, yapmamak, hayata geçirmemekte olabilir. Bu nedenle kimse e, işbirlikçi vesaire diye suçlanamaz. Ama burada önemli olan bunun arkasında bir stratejik aklın olup olmadığıdır. Bu akıl var mı? Muhalefette bu akıl var mı? Bir ölçüde değişik dönemlerde bunun olabildiğini gördük. Adalet yürüyüşüyle beraber başlayan CHP çizgisinde bunu gördük. Referandum çizgisinde bunu gördük. Hatta 31 Mart'ta esas olarak bunu gördük. Çok eleştirdik ama yeni kurulan partilerde bunun çok ciddi ipuçları var. Dolayısıyla şu anda aslında bakıldığı zaman ana bakıldığı zaman muhalefet için çok elverişli. Sükunetini korumaya da çok elverişli. Ama e, sakinliğini muhafaza ederek ama aynı zamanda da Türkiye'yi yeniden yapılandırabilme iddiasını taşıyabilecek bir zeminin olduğu kanısındayım. Burada e, ki sorun bu sakinliğin bir teslimiyet olarak algılanıp algılanmaması meselesi. Yani siz sakin olmayı bilinçli bir şekilde tercih ederseniz kazanırsınız. Ama sakin olmayı aslında cesaretsizliğinizin kılıfı olarak kullanırsanız kaybedersiniz. Şu ana kadarki yaşananlar, özellikle bir yıl önceki yerel seçimde yaşananlar, muhalefet aklının aslında bir pozitif anlamda sakinliği, temkinliliği işselleştirmiş olduğunu gösterdi. Benim görüşüm bu. O anlamıyla bakıldığı zaman iktidarın hırçınlaşması, hırçınlığının sürdürmesi sonuçta muhalefetin işine yarayacaktır. Kılını kıpırdatmadan demesek bile iktidarın kendi kendini yok etmesine sadece pasif bir izleyici olarak değil ama onun yerini gerçekten alabileceğini gösterebilecek bir takım dokunuşlarla muhalefet partileri gösterirlerse Türkiye'ye yeni bir dönemi başlatabilirler. Aksi takdirde bir e, kavga üzerinden yürüyecek olan bir muhalefetin e, esas olarak iktidarın ömrünü uzatacağı kanısındayım ki beni izleyenler uzun zamandır bunu e, söylediğimi bilirler. Tekrar söylüyorum bu teslim olmak anlamına gelmez. Hakkını hukukunu korumamak anlamına gelmez. Örneğin son baroların yaptığı yürüyüş son derece isabetli ve etkili bir yürüyüştü. Bu tür hak savunullarının sonuna kadar gazetecilerin mesela meslektaşlarıyla dayanışması vesaire bütün bunların hepsi aslında bir anlamda benim tarif etmeye çalıştığım Sükunetin göstergeleri. Burada dikkat edin, sokağa çıkan HDP'liler ya da barolar ya da gazeteciler bir kavgaya falan çıkmıyorlar. Ama devlet onları bir kavgaya çekmek istiyor. Onları bir anlamda güvenlik güçleriyle falan üzerlerine bir takım baskılar kurarak o barışçıl yönlerinden uzak tutmaya çalışıyorlar ama... Çok şükür ki başaramadılar. Ne HDP yürüyüşünde ne Baroların yürüyüşünde sonuçta devleti yönetenler bu iki olayda da kaybetti ve bu iki olayda da bunu gerçekleştirenler bence ana hatlarıyla kazandılar. Sakin olmak nasıl söyleyeyim temkinli olmak hiçbir şeye ses çıkarmamak anlamına gelmiyor ama ses çıkarken çıkartırken bu sesin kontrolünü tamamen sizde olması gerekiyor. Aksi takdirde sizin ses ayarlarınızda iktidar oynuyorsa o zaman kaybetmeye mahkumsunuz demektir. Evet, söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.